Merhabalar arkadaşlar. Eşit bölmeli türdeş kare levha dengededir şu anda. Tam da ortasında kütle merkezi var. Levhadan X ve Y parçalarıyla birlikte hangi çiftler tek başına çıkarılırsa levhanın konumu değişmez diyor. Bakın kütle merkezinin yeri değişmez demiyor. Konumu değişmez diyor. Yani bir tork sorusu bu. Dönmez diyor yani bize. O yüzden de bu şekilde kalacak şekilde tork yaratacağız. Mesela Y'nin yarattığı tork şu kadarlık 1/2'lik bir çarpanla. X'in yarattığı tork şu şekilde 1,5'luk bir torktur. Yani yarım, 1,5, 3 katı. Yani Y'nin yarattığı tork 1 birimse X'in yarattığı tork 3 birimdir. Yani yapmamız gereken şey sol tarafın şu bölümünden ister buraya çıkarın, ister buraya çıkarın, ister buraya çıkarın, isterseniz Y'yi çıkarın. Aynı tork etkisini yaratmış olursunuz. Buradan bir parça çıkarıyor. Yani şu kısmın olduğu yerden X'in hizasından da bir parça çıkarıyor. Yine aynı şeyin olması için, dengede kalması için şu sağ tarafta olan kısımdan şu X gibi şunlardan bir tanesini L ya da R'den birini çıkarmak ya da Y gibi şunlardan bir tanesini K, M, N'yi çıkarmak. Bakın bir birim uzunluk olan kısmı çıkarmak gerekiyor. O yüzden bir Y bir X çıkarsa buradan mesela M, R. M bir birimlik yerde, R iki birimlik yerde bu olur. Denge korunacaktır. Aynı şekilde kalacaktır. Dengede kalmaya devam edecektir. L ile M. L 2 birimlik yerde, M 1 birimlik yerde. Bir 2 birimlik bir birimlik çıktığı için bu da olacaktır. K bir birimlik yerde. Bakın N o da bir birimlik yerde. Bu olmaz. Yani bir K bir onunla birlikte R, K ile birlikte L çıkmalıydı. K ile birlikte N olduğunda bu dengede kalmayacaktır. 1 ve 2 bunu sağlayacaktır. Eğer bu soruda konumu değişmez değil, kütle merkezinin yeri değişmez deseydi o zaman yapmanız gereken şey şu şekilde olacaktı. Bu ikisini ortada birleştirip buradan parça çıkmış diyerek şunun simetriğini alırdınız. Şuradan iki parça çıkmalıdır derdiniz. O yüzden de sorunun cevabı M ile L birlikte çıkarılmalı ya da K ile R birlikte çıkarılmalı. Bakın ortası şuraya denk gelen ikili parçalar ancak sorunun cevabı olurdu. Tekrar söylüyorum, kütle merkezinin yeri değişmez deseydi şu anda levhanın konumu dediği için sadece torkları birbirlerine eşitleyecek şekilde baktım. 1 ve 2 doğru cevaba ulaşmış oldum. İyi günler dilerim.